Canlar, sabah motosikletinizi çalıştırdınız. İşe gideceksiniz ya da gezmeye gideceksiniz. Ya illa sabah olacak diye de bir şey yok. İşte işten geldin, motosikletin evde, gezmek istiyorsun. Ne yapacaksın? Motosikletin tekerleklerini ısındırman lazım. Motosikletin tekerleklerini ısındırmazsan sıkıntı. Ne yapacaksın onun içinde? Canlar, şimdi böyle zikzak çizeceksiniz. Şöyle. Şöyle ki motosikletin tekerleklerinin yanları ısınsın. Isınmazsa sıkıntı, soğuk tekerlek kayar. Kaza yaparsınız. Bu videoyu daha hiç motosiklet kullanmayan, motosiklet sürmeyen, motosiklet olmayan insanlar için de çektim. Nedeni, eğer yolda biriyle karşılaşırsanız, bir motosikletçiyle ve böyle zikzak çiziyorsa, o adama deli demeyin ya da şov yapıyor demeyin. O adam tekerleklerini ısındırıyor.